Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda her yönüyle Pentago oyununu inceleyeceğiz. Öncelikle oyunumuzun nereden geldiğine bakacağız. Daha sonra içeriğine, kurallarına, yararlarına, püf noktalarına bakacağız ve sonra oyunumuzu oynayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Pentago İngilizce bir kelime olup penta 5 ve go git kelimelerinin birleşimiyle oluşur. Yani beşliğe git manasında düşünülebilir. Bir hesap analist uzmanı olan Thomas Floden 2003'te İsveç'te oyunu bulmuştur. Oyun dünyada çok ilgi görmüş ve birçok uluslararası ödül almıştır. Türkiye'de de her yıl resmi Pentago turnuvaları yapılmaktadır. Şimdi kutumuzu biraz inceleyelim. 8 yaş ve üzeri için uygundur. 2 kişiyle oynanır. 15 dakika zaman verilebilir. Zeka oyunlarında yeterli zaman önemlidir. Çünkü zaman disiplin oluşturarak yeteneklerimizin ortaya çıkmasını sağlar. Şimdi oyunumuzu açalım bakalım. Oyunumuz özel tasarlanmış her yöne dönebilen 4 parçadan oluşan bir oyun tahtasından oluşuyor. Şu şekilde her yöne dönebiliyor bu. Böyle gördüğünüz üzere. 18 tane siyah, 18 tane beyaz renkte olmak üzere miskete benzeyen taşlarımız var. Şimdi taşlarımızı kırmızı tabloya dizelim ki daha rahat oynayabilelim diye. Amacımız 5 adet aynı renkteki taşı yatay, dikey veya çapraz olarak yan yana getirmektir. Yani şöyle. Şu şekilde taşları dikey, yatay ve çapraz olarak 5'e getirdiğimizde oyunu kazanmış oluyoruz. Altılı da olabilir. Yani en az alt sınır 5 oluyor. 5'li de olabilir, altılı da olabilir. Getirdiğimiz zaman oyunu kazanmış oluyoruz. Oyunumuzun yararlarına bakalım. Oyunun kuralları oldukça basittir. Ancak simetriler kaldırıldığında sadece 3.009.081.623.421.558 yani 3 üssü 15 olası pozisyon veriyor. Bu da oyunu zorlaştırabilir. Ancak sürprizlere açık yapısıyla oyunumuz oldukça heyecan oluşturuyor ve karar verme yetisini de geliştiriyor böylece.
Zihin jimnastiği yaptırır, görsel algı, hafıza, dikkat gibi olguların gelişimini sağlar. Stratejik düşünmek, öngörü ve sezgi gibi birçok yeteneği de geliştirir. Şimdi oyun kurallarına bakalım. Yerleştirelim önce. Oyuna bilye rengini seçerek başlanır. Bunun için kura çekilebilir. Örneğin iki kişi de beyaz rengi istiyorsa taş, kağıt, makas oyunu oynanabilir ya da taş hangi elimde oyunuyla, kurasıyla bilye rengi seçilebilir. Oyuna her zaman siyah renge sahip oyuncu başlıyor. Her zaman bu böyle. Diğer zeka oyunlarında da bu böyle. Bir tur 3 setten oluşur. Oyuna başlama sırası şöyle. Birinci turda siyah renkli oyuncu, ikinci turda beyaz renkli oyuncu, üçüncü turda siyah renkli oyuncu sırasıyla oyuna başlıyor. İlk oyuncu 4 boş parçadan istediği yere bilyesini yerleştiriyor. Şu şekilde istediğimiz yere yerleştiriyoruz. Bilyesini yerleştiren oyuncu içinde bulunan parçalardan, bilye bulunan parçalardan herhangi birini saat yönüne doğru 90 derece çevirmek zorunda ama boş tabla çevrilmiyor. Yani diyelim ki işte şurada var, şurada var. Bunları bu üçünü çevirebiliyorsunuz. İstediğiniz tablayı çevirebiliyorsunuz. Ancak boş tabla çevrilmiyor. Bilyenin konulmasının ardından, diyelim bilyenin yerleştirilmesinin ardından parçanın çevrilmesiyle hamle tamamlanmış oluyor. Şu an hamlem tamamlandı. Oyuncu hamlesini tamamladıktan sonra sıra rakibe geçiyor. Dediğimiz gibi bilyelerini yatay, dikey veya çapraz şekilde sıralı bir biçimde 5 ve daha fazla olarak sıralayan ilk oyuncu oyunu kazanıyor. Eğer tüm alanlar dolduğu halde kimse sıra halinde 5 ve daha fazla bilye sıralamadıysa oyun berabere bitiyor. Bir oyuncu yaptığı hamle ile hem kendi bilyelerini hem de rakibin bilyelerini 5 ve daha fazla olacak şekilde sıralıyorsa hamle yapan oyuncu oyunu kazanıyor. Yani şöyle diyelim ki beyaz beşli yaptınız. Aynı zamanda şöyle de diyelim. Aynı anda hem beyazı hem siyahı beşliye çevirdiyseniz o zaman oyunu kazanmış oluyorsunuz. Bir oyuncu yaptığı hamle ile sadece rakibin bilyelerini 5 ve daha fazla şekilde sıralarsa rakip oyuncu oyunu kazanıyor. Diyelim siz beyazsınız ama siyahı şu şekilde beşli yaptınız ya da altılı yaptınız. O zaman rakip kazanmış oluyor. Ona dikkat etmemiz gerekiyor.
Oyuncu bilyesini tabloya koyduğu anda o hamleyi yapmış sayılıyor. Bilyesini geri alamaz. Diyelim bilyeyi tabloya koydunuz, o hamleyi yapmış sayılıyorsunuz. Bilyesini geri alamıyoruz bilyemizi. Oyun 3 set üzerinden oynanacak olup 2 seti kazanan turu kazanmış olur. Kazanana 1, kaybedene 0 puan verilir. Beraberlik olması halinde oyun berabere bitmiş olur ve her iki tarafa da yarım puan verilir. Geçmiş hamlelerde yaşanan problemler için yapılacak itirazlar kabul edilmiyor arkadaşlar. Şimdi püf noktalarına bakalım. 3x3'lük tabloların ortalarına taş yerleştirmek hem yatay hem de dikey hem de çapraz olarak hamle yapma şansını arttırabilir. Diyelim şu şekilde ortalara taş yerleştirmek hamle şansını arttırabiliyor. Şöyle yatay, dikey ve işte yatay, dikey ve çapraz olarak hamle şansını arttırabiliyor. Tabloların bir sonraki hamlelerde alabileceği şekilleri düşünerek hamle yapılmalıdır. Hedeflenen hamle rakipten gizlenerek rakibin planları bozması engellenebilir. Hamle yaparken planlı olarak dikkat çekmeyecek tablolar çevrilerek rakibin dikkati başka yöne çekilebilir. Şimdi oyunumuza başlayalım. Karşımda Ejder Hoca var. Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk.
Şimdi başlayalım oyunumuza.
Başlayalım.
Hocam hangi renk yapalım? Şöyle taş hangi elimde kurası yapalım. Taş hangi elimde? Ben siyah olarak başlamak istiyorum diyelim.
Siyah olacak.
Ben ilk başlayacağım.
Bu şekilde çevirelim daha iyi.
Tamam. Dediğimiz gibi ortalara taş yerleştirmek hamle şansını arttırabiliyor yatay, dikey ve çapraz olarak. O yüzden ben ortaya yerleştirdim. Tabii ne yapacağım? Yerleştirdikten sonra 90 derece dikkat etmemiz lazım. 90 derece ve saat yönüne doğru çevirmem lazım. Saat yönü şöyle çevirdim. Hamlem bitti. Sıra rakibime geçti. Rakibim de çevirdi ve onun da hamlesi bitti. Ben yine şu şekilde ortaya koyacağım ve şöyle yapacağım. İstediğim tabloyu çevirebilirim. Boş tabloyu çevirmemek üzere. Bunu çevirmek istedim. Hocam da ortalara taş koyma stratejisini uyguladı. Evet. Böyle yaptım ve şöyle çevirdim. Şimdi Ejder Hoca planlarımı bozmaya çalışıyor. Şöyle çapraz yapmamam için çevirdi ve şuraya taşını koydu. Bakalım biz ne yapacağız. Şöyle yaptım ve çevirdim.
Ejder Hoca yine planlarımı bozmaya çalışıyor çünkü şu üçlüyü yapmaya çalışacağım. Şöyle üçlü şekilde yapmak daha mantıklı oluyor. En azından şöyle oluşturabiliyorsunuz, dikey de oluşturabiliyorsunuz, yatay da oluşturabiliyorsunuz. Üçlü iyi bir mantık oluyor. Ben şimdi Ejder Hoca'nın planını bozmak istiyorum. Böyle yaptım. Ejder Hoca'nın planını bozacağım. Şöyle iki beyazın ortasına bir siyahı yerleştirdim. Belki görmüşsünüzdür. Şurada Ejder Hoca çok yaklaştı. Beşli yapabilirdi şuraya koyup ve fark ettiyseniz bana belli etmeden hamle yapmaya çalışıyor. Ama fark ettim. Çeviriyorum. Evet, Ejder Hoca beşli yaparak kazanmış oluyor. Tebrikler hocam.
Teşekkürler.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.